Düdüğün sesini duyduk. Salih Uçan diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Svensson, Muçi, Jetson, Yusuf Özdemir gücünü gösterdi. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. İlerliyor. Hader Gonay içeri sürmeyi deneyebilir. Çok güzel fırladı. Gol! Alanyaspor! Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Sergio Cordova kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
After 12 minutes is number 9.
Alanyaspor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Jetson, Salih Uçan, Makuta hedefini bulamadı. Muçi, Efecan Karaca koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Beşiktaş sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Yüksekten enfes bir pas. Muçi aradan gönderiyor. Hader Gonay, Makuta şansını deneyecek. Muçi, Svensson orta geldi. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Zaynutdinov. Zaynutdinov birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İlginç bir top geldi.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir 45 dakika var.
Hanviye. Seri paslaşmalar. Sıyrılabilecek mi? Hadergjonaj. Salih Uçan. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Bitirebilecek mi? Ve gol! Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
There will be 1 minute added time.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
And there they are.
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Please welcome our players, everyone.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Yeniden bir aradayız.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Gedson topu kapıyor. Makuta. Geçmeyi başardı. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Muçi. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba.
Çok geride oldukları doğru ama en azından farkı kapatmak için çaba göstermelerini beklerdim.
Rafa Silva. Top sürmeye devam ediyor.
The attendance for this match was 29,514.
Güzel ilerledi. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Hanviye. Hadergjonaj. Müdahale hiç gecikmedi. Hadergjonaj şu ana kadar bir gol pası verdi. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Muçi.
Gedson. Muçi. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Denemeye can atıyor gerçekten.
Substitutions taking place.
Mesafe fark etmiyor.
Alanyaspor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Yusuf Özdemir. Makuta. Aradan bir pas. Etrafında kimse yok. Kafa denedi. Durdurak bilmiyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. El Musrati. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Ve top boşta kalıyor. Makuta.
Beşiktaş gerçekten rakibinden kötü bir futbol oynuyor. Efor açısından zayıf kaldılar ve şu bulundukları durumda kendilerinden başkasını suçlamaları doğru olmaz. Yine de henüz pes etmediler ama işleri zor.
Salih Uçan. Salih Uçan bana mısın demiyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Two added minutes has been indicated.
Sola doğru bir top. Buraya kadar maç bitti. Bir takımın diğerinden çok daha iyi oynadığı heyecanlı bir maç oldu. Kazanan takım olağanüstü bir performans sergiledi. Hangi takıma karşı olursa olsun iyi bir skor alabileceklerini gösterdiler. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Kanatlardan